Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli bir Zubkov iddiası var ki e, birazdan o detayı sizlere aktarmış olacağım. Bu arada bugün biliyorsunuz basın mensuplarına antrenmanın ilk yirmi dakikalık dilimi açıktı. Haliyle bugün Batagov'un da açıklamaları vardı. Önemli açıklamaları vardı. Batagov'la ilgili olarak da bugün neler söyledi onları da şöyle kısaca bir değerlendireceğiz. Havamız iyi. Cumartesi günü Eyüpspor'la kendi evimizde oynayacağız. Kazanma alışkanlığı elde eden bir Trabzonspor var. Kazandıkça problemler olsa da arkadaşlar çok göze batmaz. Evet, futbolumuz belki göze çok hoş gelmiyor. İnşallah bu alınan galibiyetlerle birlikte futbolumuzu da geliştirip futbolumuzu da güzelleştirirsek çok daha keyifli bir hale geleceğini sizlere söyleyelim. Bilet e, arkadaşlar, biletlerle ilgili şöyle bir bilgi var. Çok kişi bana sordu. E, rakam almadım ama satışların gayet iyi gittiği şeklinde bir ifade kullanıldı. Ben şunu söylemiştim. Bu sezonun belki de en kalabalık, taraftar nezdinde en kalabalık, en coşkulu maçı Eyüpspor maçı olacak gibi bir görüntünün olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Gelelim Batagov'un açıklamalarına. Bugün Bat- e, Batagov basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Ee, önemli açıklamalar var. Transferine de değindi. Onu da söyleyeyim sizlere. Birazdan transfer sorusuna nasıl bir cevap verdi onu da sizlere aktaracağım. Hocamızın gelişiyle beraber diyor farklı bir dönüşüme başladık. Ee, Fatih Hoca'nın gelişi takıma diyor olumlu yönde yansıdı. Hocamızın gelişiyle birlikte sahada, soyunma odasında önemli değişiklikler oldu. Biz de bu değişime katkı sağlamak istiyoruz. Hocamız bize çok yardımcı oluyor. Biz de onun felsefesine uyum sağlıyoruz. Sonuçta hem daha iyi oyun oynuyoruz hem de daha fazla maç kazanıyoruz şeklinde konuşmuş. Bu enerjimiz devam edecek demiş. Taraftar mutlu olunca tabii kazandıkça taraftar mutlu. Biz de mutlu oluyoruz. Bu dediğim gibi arkadaşlar camia işi. Herkes birliğe, birlikte hareket ederse çok daha başarılı bir hale e, Trabzonspor takımının da geleceğini unutmamak lazım. Transferle ilgili sorulan soruya da arkadaşlar, transferle ilgili olarak ben şu anda sadece Trabzonspor'a odaklandım. Başka bir takımla gitmek gibi bir opsiyon ya da düşüncem yok. Sadece e, elimden gelenin en iyisini yapmaya odaklanmış durumdayım. Burada olmaktan da mutluyum ama tabii ki sağdan soldan geçen sene özellikle İngiltere'den önemli kulüplerin ilgi kağıdı gönderdiğini Batagov'u biliyoruz. Devre arası yaklaşıyor. Bu sezonki performansı birkaç maç dışında oldukça üst seviye ve iyi. Muhtemelen yine Batagov'a teklifler gelecektir ama dediğim gibi yirmi milyon euronun altında pek yönetim kurulunun oyuncu satmak gibi bir fikrinin olmadığını özellikle sezon başında yani yaz transfer döneminde bunu sizlere aktarmıştık. O nedenle çok iyi bir teklif gelirse Batagov konusu transfer anlamında açıklanabilir. E, şu, şu anda tabii iyi bir hava yakalandı. Transfere odaklı değilim. Burada olmaktan mutluyum dedi ama tabii ki oyuncu da daha üst klasmanlarda, daha iyi liglerde e, Dünyanın gözünün önünde olan liglerde oynamak tabii ki ister arkadaşlar. Kaptan Savic'le ilgili olarak bana yardımcı oluyor. Tecrübeli bir oyuncu, benim de gelişimim, e, gelişimime destek sağlayan bir futbolcu. Bunun, e, bunda onun katkısı çok büyük. Yanımda öyle bir oyuncu oynadığı için, beraber aynı takımda oynadığım için çok mutluyum ifadelerini kullandı. E, bunun dışında önde baskı oynamak kolay değil ama gelişim için büyük fırsat demiş Batagov. Hata payımızı azaltıyoruz. Tabii bir arada oynadıkça, genç bir kadro var, bir arada oynadıkça gelişim kaydeden oyuncularla beraber hatanın daha az seviyelere indiğini söylüyoruz. Gol bulamadığımızda rol almak beni mutlu ediyor diyor. Tabii ki uzun paslarla beraber biliyorsunuz Batagov'un ayağının çok iyi olduğunu sizlere söyledik. Özellikle geriden oyun kurmada önemli katkı sunuyor. Taraftarlarımız bilsin, sahada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ifadelerini kullandı. Bunun dışında Onuachu soruldu. Onuachu gibi bir forvet oyuncuya karşı oynamak zor. Allah'tan dedi bizde oynuyor. Bir savunma oyuncusu olarak Paul gibi bir birine karşı oynamanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Uzun boylu, güçlü ve her pozisyonda mücadeleyi bırakmayan bir oyuncu. Bu sezonda attığı gollerle bunu kanıtladı ifadelerini kullandı. Sakatlık yaşamamak için çok çalışıyorum, kendime çok dikkat ediyorum ifadelerini kullandı. Genel anlamda Batagov'un bugün düzenlediği basın toplantısındaki ifadeler bu şekildeydi arkadaşlar. İyi bir performans sergiliyor. Haliyle başka takımların da dikkatini çekmeye devre arasına kadar mutlaka çekecektir. Şu an için kulübe gelen resmi bir teklif yok ama tabii ki yedi sekiz sekiz hafta kaldı. Haliyle yavaş yavaş ilgi kağıtları, oyuncu ile ilgili olarak e, olumlu referanslar mutlaka Trabzonspor Kulübü'ne gelecektir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar gelelim diğer bir konuya, Zubkov konusuna. Oyuncunun geçen yılki performansından çok uzak olduğunu sizlere söylemiştik. Bazılarınız bana şöyle yazdı. Bu bir etken mi diye. Sika'nın oynatılmaması, Sika'nın çok fazla forma şansı bulamaması acaba Zubkov'u etkiledi mi diye bana soruldu. Açık ve net söyleyeyim. Zubkov'un şu anki direkt performansının düşük olmasının sebeplerinden biri olarak gösterilebilir. Ama tüm sebebi budur dersek arkadaşlar yanılırız. Bir küçük sakatlığı vardı, sırt ağrısı vardı. Oyuna son mücadelede biliyorsunuz son maçta sonradan girdi. Bugün e, özellikle tabii ki e, performansını hoca değerlendirecek. Eyüp maçında oynar mı oynamaz mı ona bakılacak ama size önemli bir detay aktaracağım. Belki de bu detayı ilk defa benden duyacaksınız. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş devre arası yaklaşıyor. Ve Fatih Hoca dediğim gibi eğer bu takım zirveden kopmaz ise, ikinciliğini devam ettirir ve liderle aradaki puan farkı çok açılmaz ise kesenin ağzı daha farklı açılacak. Daha fazla ve bonservis bedeli anlamında daha farklı oyunculara Trabzonspor'un yöneleceğini söyledik ama oldu da biz koptuk yarıştan. E, yarıştan koptuğunuz anda şampiyonluk şansınız yoksa bütçenizi biraz daha mütevazi bir şekilde hazırlayıp daha bonservisi az olan oyunculara Trabzonspor'un da yöneleceğini sizlere söylemiştik. Şimdi Zubkov'la ilgili Fatih Hoca'nın kafasında şöyle bir düşünce var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunu yönetim kuruluna da seslendirdiğini duydum. O da şu, tabii geçen seneki performansından uzak. Fatih Hoca'nın oyun planında hani bazen e, aldığı kararlar bize ters gelebiliyor. Başkalarına göre de ters gelebiliyor. Hani her yiğidin bir farklı yoğurt yiyişi vardır diyoruz ya. Mesela ben olsam hani sekiz numarasız oynamam ama Fatih Hoca oynuyor. Tipik bir sekiz numarayla oynamıyor. üç tane altı numarayla altı sekiz on da mesela son maçta on numarada yok. Bu maç bilmiyorum, Muçi'nin dönme ihtimali var deniliyor ama farklı farklı sistemler var. Ve bu sezon Zubkov'da inanılmaz bir düşüş var. Geçen yıl attığı goller, yaptığı asistlerle beraber ciddi bir katkı sunan Zubkov'la alakalı Fatih Hoca'nın yönetime şöyle bir ifade kullandığını arkadaşlar. Bunu tabii iddia olarak verelim, biz orada yoktuk ama bir duyum olarak sizlerle paylaşayım. Ee, eğer iyi bir teklif gelirse, hani Zubkov'a bizi tatmin edecek bir teklif verirse e, oyuncu ile ilgili olarak olumlu yönde satışına izin verebilirsiniz diye bir ifade kullandı. Ama buradan şunu anlamayın arkadaşlar, işte Sikan'ı gözden çıkardı, Sikan oynatmıyor, diğer bir Ukraynalı oyuncu onu da gözden çıkardı olarak algılamayın. Ama performans olarak ciddi bir düşüş yaşıyor. İyi bir teklif verirse bakın oyuncuyu gönderin, ben bunu kullanmayacağım ifadelerini kullanmıyor Fatih Hoca. Ama belki beklentilerin altında kaldığı için ya da kafasında farklı bir oyun şablonuyla beraber oraya belki farklı bir transfer düşüncesi var diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunlar yer yer tartışmalar olur. Her teknik direktör kendi aldığı oyuncularla bir sistem kurmaya çalışır. Sikan'da, Zubkov'da geçtiğimiz sezon devre arasında Şenol Güneş'in teknik direktörlük döneminde biliyorsunuz transfer edilen bir isimdi ama Zubkov geçen sene hem attığı gollerle hem yaptığı asistlerle beraber ciddi bir katkı sunduğunu sizlere söyledik. Ama bu sezon biraz sakatlık, <coughs> pardon, biraz Sikan'ın oynatılmaması etkiler. Bakın etkilemez dersem doğru konuşmuş olmam. Yani düşünün, aynı ülkeden buraya üç tane oyuncu gelmişsiniz. Batagov oynuyor, iyi gidiyor ama Sikan'a yeterli düzeyde şans verilmediği zaman, ki beraber aynı takımda oynayan ikisi de biliyorsun Shakhtar Donetsk'ten geldi. Birlikte oynayan, birbirini tanıyan, birbiriyle çok fazla mesai harcayan iki tane isim olduğu için hiç etkilenmez diyemeyiz. Ama direkt olarak Sikan oynatılmadı diye Zubkov da gitmek istiyor ya da Zubkov da bilerek performansını düşürdü gibi bir yorum yapmak da doğru olmaz. Ama Fatih Hoca şunu söylüyor. Hani para lazım ciddi anlamda ve devre arasında yerimize göre aldığımız puan ve ligdeki ilk yarı itibariyle puanımıza göre de bir e, transfer politikası benimseneceği için şöyle bir düşünce var. Eğer iyi bir teklif geldi. Örnek veriyorum, biz kaç aldık?
altı milyon euroya. dokuz on milyon euro gelirse hani benim fikrim, eğer iyi teklifse para kazanabiliyorsak oyuncunun satışına izin verebilir. Bakın bir daha söylüyorum, sakın Fatih Tekke gözden çıkardı oyuncu göndermek istiyor olarak algılamayın. Ama bir performans düşüşü var. İyi bir rakam gelirse ki hatırlayın Zubkov'la ilgili olarak şuradan buradan böyle çok resmi olmasa da bazı kulüplerin oyuncuyla ilgilendiği haberlerini birçok gazeteci arkadaş da kullanmıştı arkadaşlar. Fatih Hoca'nın da böyle bir fikri var. Dediğim gibi kafada neyi planlıyor? Nasıl bir kanat organizasyonu oynayıp nasıl bir kanat oyuncusuna ihtiyacı olduğunu biz bilemeyiz. Ama bazen hani on numarasız takım oynar mı? Bakasetas'tan sonra, sekiz numarasız Marek Hamšík'ten sonra bu takım nasıl oynar? Biz bunu tabii ki kendi içimizde gazeteci olarak da konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama dediğim gibi Fatih Hoca matematikle oynamayı çok seviyor. Yani şunu yaparsam şunu alabilir miyim? Böyle yaparsam çok fazla değişim açık ve bazı şeyleri risk alarak deneyen bir teknik direktör. Bunun bazen meyvelerini alabilirsiniz. Yani hani şöyle vardır, farklı sistemle zor kazanacağınız maçları kazanma şansınız olur. Ama bazen de bu sürekli sirkülasyon değişimiyle beraber oyuncuların bazı alışkanlıklarını kaybetmeleri zordur. O nedenle bu devamlı pozisyon değiştirmek ya da sistem değiştirmek bazen takıma da olumsuz yönde yansıyabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Zubkov'la ilgili de böyle bir gelişme var ama devre arasına bakalım. Oyuncuya iyi teklifler gelir mi? Bundan sonraki performansı sekiz dokuz maçlık haftada iyi olursa belki Fatih Hoca aman teklif gelirse de kalsın bu bana lazım da diyebilir ama şu anki kafasındaki planlama bu şekilde olduğunu sizlere söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.